Çinli Tianxi adlı şirket 6400 çalışanını 4 günlük tatil için Fransa'ya getirdi. Tatillerinin 2 gününü Akdeniz kıyısında geçiren Çinli turistler Nice şehrini ziyaretleri sırasında bir de rekora imza attı. Sahil boyunca bir araya gelen grup gökyüzünden görülen en uzun cümleyi oluşturdu.
尼 斯是在全 球非常 闻名旅游 胜地，所以全球也 渴望。
Nice'i seçtik çünkü dünyanın en güzel şehirlerinden biri. Bu yüzden en iyi çalışanlarımızı bu seyahate getirdik. Tianxin hayali Nice Côte d'Azur'da cümlesi Guinness gözlemcileri tarafından kaydedildi. Çinli turistler için bölgedeki 4 ve 5 yıldızlı 79 otelde toplam 4760 oda rezerve edildi. Grubun gezisi için 146 otobüs de hazır bulundu. Yaklaşık 12.000 çalışanı bulunan şirketin kuruluşunun 20. yıl dönümü için bu geziyi organize ettiği bildirildi. Şirketin gezi için toplam 13 milyon euro harcadığı sanılıyor. Fransa yılda ortalama 85 milyon yabancı turist ağırlayarak bu alanda ilk sırada yer alıyor.